Merhaba gençler. Bu videoda sizlerle 8. sınıf 1. üniteye ait olan 10 tane kazanım kavrama testi çözeceğiz. Cevapları dinlerken aynı zamanda kelimeleri de ve konuları da tekrar etmiş olacaksınız. Hemen vakit kaybetmeden birinci sorumuza bakalım. Şimdi burada ne diyor? Read the dialogue and answer the question. Diyaloğu okuyun ve soruyu cevaplandırın. Hemen okuyalım. Hi, my dear buddies. Would you like to enjoy my BBQ party on Saturday? Ne diyor? Merhaba sevgili arkadaşlar. Would you like to enjoy? Yani ister misiniz? Ne ister misiniz? Yani eğlenmek ister misiniz? Nerede? My BBQ party. Yani benim barbekü partime katılmak, katılarak eğlenmek ister misiniz? Hangi gün? On Saturday. Bu tarz şeyleri okurken lütfen özellikle güne, hangi tür parti olduğuna ve zamanına, varsa adresine dikkat edin, altını çizin. Şimdi buna verilen cevaplara bakalım. Hi Diego. Bunu yazan demek ki yukarıdaki kişinin adı neymiş? Diego'ymuş. Hi Diego. Why not? Neden olmasın diyor. Bunu kim söylüyor? Sarah. Peki Jason ne diyormuş? Sure. At what time? Saat kaçta? I really like parties, especially barbecue style. Ya partileri cidden severim diyor. Özellikle barbekü tarzında olanlara bayılırım anlamında bir cümle söylemiş. Peki Steven? I would love to, but I must help my father in the garden. Ya isterdim ama yardım etmeliyim diyor babama. Bahçede, yani bahçe işleri varmış. Linda ise great, I would love to, harika, çok isterim demiş. Şimdi bakalım sorumuz neymiş? Who rejects Diego's invitation? Kim reddediyor? Bakın buradaki reject kelimesini not edin. Reddetmek, kabul etmemek. Diego'nun davetini, invitation davet, davetiye. According to the speech bubbles above. Yukarıdaki konuşma balonlarına baktığımızda kim reddediyor? Tek tek söyleyeyim ben, Diego neden olmasın diyordu. Pardon, Sarah neden olmasın diyordu. Jason çok severim, saatini soruyor hatta. Burada Linda çok istediğini söylüyor. Sadece Steven ne diyordu? Babama yardım etmem lazım diyor. Demek ki bu reddediyor. Kabul gelmeyecek. O yüzden buradaki doğru cevabımız Steven. İkinci soruya bakalım. Which of the following pictures, aşağıdaki resimlerden hangisi does not match with the expression? Hangisi aşağıdaki yani ifadelerle does not match, yani eşleşmiyor, uymuyor. Buna dikkat etmemiz lazım.
Bakalım, they always get on well with each other. Get on well. Yani birbiriyle iyi geçinmek, anlaşmak. Her zaman birbirleriyle iyi geçinirler diyor. Bakıyoruz. Evet, benzer şeylerden keyif aldıkları çok belli. B şıkkında my daughter often backs me up. Kızım her zaman ne yapar? Benim arkamda durur, beni destekler. Yani back up, support, desteklemek, arka çıkmak. Hani back, arka, oradan hatırlayabilirsiniz. Bakalım uyuyor mu? Evet, uyuyor. Peki she sometimes argues with her brother. Bazen erkek kardeşiyle ne yapar? Argue yani tartışmak anlamında bir kelimeydi. Evet. Peki son resimde Alina is a laid back person. Alina laid back, biraz rahatına düşkün biri diyor. Ama bu resimle buradaki laid back kelimesi uyuşmuyor değil mi? Doğru cevabımız hangisi o zaman? D şıkkı. Üçüncü soruda read the text and the question. Parçayı okuyun ve soruyu okuyun. Daha sonra cevaplandırın. Choose the odd one. Yani odd one dediği buraya uymayanı seçin diyor. Charlie is a great buddy for me. Charlie benim için harika bir buddy yani arkadaş. Devam ediyoruz. We have the same interests. Yani aynı ilgilerimiz var. İlgilendiğimiz şeyler aynı. We get on very well with each other. Birbirimizle çok iyi geçiniriz. Buraya kadar her şey uyumlu gibi. Bakalım. He doesn't change his mind easily. Ya kolay kolay fikrini değiştirmez. Biraz inatçı anlamında demek ki kullanılmış. Devam edelim. Also, hem de aynı zamanda he is a tactful, yani duyarlı, ince, düşünceli birisi. Kind, kibar and supportive friend ve destekleyici, yardımsever bir arkadaş diyor. Şimdi buraya baktığımız zaman genelde arkadaşının yani Charlie'nin neyinden bahsetmiş? İyi yönlerinden bahsetmiş ama burada he doesn't change his mind easily dediği için doğru cevabımız üçüncü cümle. Yani buraya uymuyor. Dördüncü soruda read the speech bubbles and answer the question. Yine aynı konuşma balonlarını okuyacağız ve cevaplandıracağız. Önce şuradaki alttaki soru ifadesini bir okuyalım. Neye göre okuyacağımızı en azından bilelim. Sophia is talking about her friends. Arkadaşlarıyla ilgili konuşuyor diyor Sophia. What can't we say? Ne söyleyemeyiz? According to her opinions. Yani onun yukarıdaki fikirlerine bakarak aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyiz? Uymayanı bulacağız yani. Şimdi bakalım. Mia ile ilgili ne diyormuş?
Mia rarely goes out. Yani nadiren dışarı çıkar. She doesn't like spending time out with others. Dışarıda çok fazla diğerleriyle vakit geçirmeyi sevmez. Also, yani hem de ayrıca she can't speak in front of others ve başkalarının karşısında da konuşamaz. Biraz da utangaç, çok sosyal birisi değil anladığımız kadarıyla, değil mi Mia? Şimdi bu okuduklarımızdan hemen okurken kafamızda bir kişilik yapısı canlanmalı ve önemli olan anahtar kelimeleri hatırlamalıyız. Bunun için lütfen birinci ünitedeki özellikle kişisel özelliklere ait sıfatları bir tekrar edin. Stefan is my close friend. Stefan benim yani yakın bir arkadaşım. We have a great friendship with him. Onunla harika bir arkadaşlığımız var. He is always with me when I need help. Ne zaman yardıma ihtiyacım olsa diyor, her zaman benimledir. Tamam, Stefan'ın yardımsever biri olduğunu anlamış olduk buradan. Destek de veriyormuş. Ben bu kelimeyi de düşünebiliriz. Peki Jonas rarely keeps secrets. Yani çok az sır tutar diyor. Çok fazla sır tutan biri değil. Nadiren diyor çünkü, bunlara dikkat. You shouldn't tell him everything. Ona her şeyi anlatmamanız gerek. Dikkatli olacağız. Çok sır tutan biri değil demek ki. Tamam. Mike always tells jokes. Mike sürekli şakalar yapar. That's why a lot of students enjoy spending time with him. İşte bu nedenle, that's why, bu nedenle birçok öğrenci, a lot of students enjoy spending time with him. Onunla vakit geçirmekten keyif alır diyor. Burada da şakacı olduğunu, eğlenceli olduğunu anlıyoruz Mike'ın. Şimdi bakalım hangisi yanlış. If you are Mike's buddy, eğer ki sen diyor Mike'ın arkadaşıysan, you laugh a lot. Çok fazla gülersin. Bakalım Mike ne diyordu? Tells joke, şakalar yapıyor, fıkralar anlatıyor değil mi? Öğrenciler onunla vakit geçirmeyi seviyor, o zaman A şıkkı doğru, bunu söyleyebiliriz. Mia is a shy girl. Mia utangaç bir kız. Hangi cümleden anlıyoruz? She can't speak. Konuşamaz in front of others. Diğerlerinin, yani başka birilerinin önünde konuşamaz. Evet, bu da doğru. And Jonas is a reliable person. Everyone counts on him. Ya Jonas da diyor güvenilir bir kişi, reliable. Everyone counts on. Count on güvenmek, rely on. Güvenir bakalım. Ama burada diyor ki sır tutmaz. Ona her şeyi anlatmayın diyor. O zaman C şıkkıyla demek ki burası birbirini uyumlu değil, uyumuyorlar. Burada cevabımızın C olduğunu anladık. Ama yine de D şıkkını okuyalım. Stephen, burada yanlış yazılmış harf. Stephen always backs his friend up. Her zaman arkadaşını destekler. Burada zaten Stephen'la ilgili ne diyordu? He is always with me when I need help. Yardım ihtiyaç duyduğumda her zaman benimledir diyor. Bu cümlenin de doğru olduğunu buradan anlayabiliyoruz.
Beşinci soruya geldik. Read the text and answer the question. Parçayı okuyun ve soruyu cevaplandırın. Bir soruya bakalım hemen. Who does not send a message? Kim mesaj göndermiyor? About the missing information above. Bir eksik bilgi varmış yukarıda. Bununla ilgili kim mesaj göndermiyor? Bunu bulmaya çalışacağız. Tina is a newcomer in her class. Yani sınıfına yeni gelen, newcomer yeni gelen, yeni öğrenci. She wants to make new friends. Yeni arkadaşlıklar edinmek, yeni arkadaşlıklar kurmak istiyormuş. Make new friends. So, bu nedenle she is organizing a party at a cafe. Bir kafede parti organize ediyor. She sends the invitation card via class WhatsApp group. Yani sınıf WhatsApp grubu aracılığıyla ne gönderiyormuş? Invitation card, bir davetiye gönderiyor. But, ama there isn't any information about the date of the party. Ama diyor partinin tarihiyle ilgili bir bilgi, yani hiçbir bilgi yok. Demek ki çocuklar diğer arkadaşlara ona hangi soruyu sormalılar? Tarihiyle ilgili bir soru sormalılar, değil mi? Some of her classmates, onun sınıf arkadaşlarından bazıları write messages, mesajlar yazmışlar about the missing information, bu eksik olan bilgiyle ilgili. Bakıyoruz. Rosa ne sormuş? When will you throw the party? Ne zaman partiyi vereceksin, düzenleyeceksin? Evet, bu tarihiyle ilgili when. Albert ne demiş? I can't see the day of the party. Yani partinin gününü göremiyorum. Aslında bu da doğru. Claire, will it be on Sunday or Monday? Pazar mı olacak, pazartesi mi diye sormuş. Bu da aslında tarihi netleştirmek için sorulan bir soru. David ne demiş? When will the party end? Parti ne zaman bitecek? Yani partinin o günkü süresini sormuş aslında. Bu tarihiyle ilgili değil. Sanki tarihi biliyormuş da saatini öğrenmek, ne zaman biteceğini öğrenmek istemiş. Buradaki David'in sorusu yukarıdaki eksik olan tarih bilgisiyle alakalı değil. Geldik 6. soruya. Read the dialogue and answer the question. Yine diyaloğu okuyalım ve soruyu cevaplandıralım. Hemen soruya bir bakalım. Complete the sentence with the correct option. Cümleyi tamamlayın diyor. Doğru seçenekle. Hemen okuyalım. Melinda var. Yukarıda ne diyor? We are going to organize a birthday party for my baby brother on Sunday. Bak, pazar günü kardeşi için, bebek olan kardeşi için bir doğum günü partisi düzenleyeceğiz diyor Melinda. My mom, annem, allows me to invite my friends. Yani arkadaşlarımı davet etmek için müsaade verdi, izin verdi. How about joining us? Bize katılmaya ne dersiniz?
James'in cevabına bakalım. I will definitely be there. Bak, definitely be there. Orada kesinlikle orada olacağım. Bu gelecek. Olivia, that would be great. Wow, harika olacak diyor. Nina, I will be with my brother at home. Erkek kardeşimle olacağım. At home, evde. Bu kabul etmemiş aslında. Bob ne diyor? I have lots of homework, so I can't make it. Çok ödevim var. Yani ben katılamayacağım diyor. Katılamam. Şimdi uygun şekilde bu bilgilere bakarak cümleyi tamamlamamız lazım. According to the dialogue above, yukarıdaki diyaloğa göre. Bob accepts Melinda's offer. Bob diyor Melinda'nın teklifini kabul ediyor mu? Hayır, çünkü çok fazla ödevi varmış. Bu olmuyor. Olivia and James are going to be with Melinda this weekend. Bu hafta sonu Melinda ile olacaklar diyor Olivia ve James. James de kabul ediyor, Olivia da kabul ediyor. Zaten partide pazar günü hafta sonu olduğu için B şıkkıyla tamamlayabiliriz. Değil mi? Bu uygun. Yine de diğer şıklara bakalım emin olmak için. James is the only person. James tek kişi diyor. Who will be at the party. Partide olacak tek kişi James. Yani sadece James kabul etmiş gibi. Hayır, Olivia da kabul ediyor. Bu yanlış. Nina and her brother. Nina ve onun kardeşi, erkek kardeşi will join the party. Partiye katılacaklar. Ama yukarıda ne diyor Nina? Ben evde olacağım diyor. Yani senin evinde olacağım demiyor. Kardeşimle evde kalacağım diyor. O yüzden buradaki doğru cevabımız B'deki Olivia and James are going to be with Melinda this weekend. Bu hafta sonu Melinda ile olacak. Yukarıdan çünkü kabul ettiklerini anlayabiliyoruz. Yedinci soruya geldiğimizde read the text and answer the question. Okuyalım ve soruyu cevaplandıralım. Which of the following personal traits? Aşağıdaki kişisel özelliklerden hangisi does not belong? Belong ait olmak, belong to. Helen, Helen'a ait değildir diyor. Bak, olmayanı bulacağız. Şimdi önce bir şıklara bakalım. Bad tempered, yani kötü huylu, uyumsuz, self-centered, biraz bencil, öz merkez, kendine dönük düşünen, mean, cimri, unreliable, güvenilmeyen. Bakalım. Alice ne demiş? Hey Maria, what do you think about Helen? Helen'le ilgili ne düşünüyorsun? Maria da demiş ki Helen, oh dear, I can't get on well with her. Onunla iyi anlaşamam demiş. Alice ne demiş? Did you have any problems with her? Onunla bir problemin mi oldu diyor. Bir problem mi yaşadın, bir olay mı yaşadın? Maria açıklıyor. Hayır, no. The problem is that. Problem şu ki she only thinks herself. Sadece kendini düşünür. Self-centered. Evet, bu doğru. Bak, bunu bulduk bu cümleden. Only thinks herself. She is nervous and always talks about others. Gergin ve hep başkalarının sırları hakkında. O zaman unreliable, güvenilir biri de değil. Güvenilmez. Bunu da bulduk.
That's why I don't have a good relationship with her. Bu nedenle diyor onunla iyi bir ilişkim yok diyor. Zaten nervous dediği de bad tempered, yani gergin birisi. Burada demek ki ama cimriliği ile ilgili bir şey var mı? Cimri. Onunla ilgili bir bilgi göremedim. Tamam, o da kötü bir şey. Ama cimri olmasıyla ilgili bir bilgi yukarıda yok. Diğerlerinin hepsiyle ilgili var ama bununla ilgili yok. O yüzden doğru cevabımız burada mean. 8. soru. Look at the table and answer the question. Evet, tabloya bakıyoruz ve soruyu cevaplandıracağız. Personal traits of a friend. Bir arkadaşın neyi? Kişisel özellikleri. Şimdi Susan, Glenn, Paul, William ve hepsinin karşısında arkadaşlarının özellikleri var. Sorumuz ne ama? Whose friend does not have any bad traits? Kimin arkadaşı hiçbir kötü ne diyeyim özelliğe sahip değil? Yani burada kelimeleri bilmeniz lazım. Generous, fair, tactful, polite. Burada var mı kötü anlama gelen? Şimdi generous, cömert, eli açık, fair, adil, tactful, düşünceli, ince, polite, kibar. Şimdi Glenn'e geldik. Stubborn, kıskanç, pardon, inatçı, özür dilerim. Reliable, güvenilir, supportive, destekleyen, arka çıkan, honest, dürüst. Burada kötü var değil mi? Stubborn. Evet. İnatçı. Peki Paul'a bakalım, arkadaşı nasılmış? Understanding, anlayışlı, güzel. Kind, kibar, güzel. Helpful, yardımsever. Bu da iyi bir özellik. Ama sneaky, biraz sinsi. Bu kötü. William'ın arkadaşı reliable, güvenilir. Aynı şekilde trustworthy, self-centered ama burada biraz bencilmiş, yani sadece kendini düşünüyormuş. Cheerful, eğlenceli, neşeli. Kimin arkadaşın hiçbir kötü özelliği yok? Bakıyoruz. Hangisi? Evet, buldunuz değil mi? C şıkkı. Eğer burada bilmediğiniz kelime varsa lütfen tek tek bunları yazarak bir tekrar edin. Bu ünitede çünkü bu kelimeleri bilmeden geçmemeniz gerek. Dokuzuncu soru. Read the text and answer the question. Soru teksti okuyun ve soruyu cevaplandırın. Fill in the blank according to text given above olması lazım. Yukarıdaki parçaya göre boşluğu doldurun diyor. Okuyacağız. Hangi kelime bu boşluğu doldurur, onu bulmaya çalışacağız. Emma and Mia take a walk together every morning after the breakfast. Kahvaltıdan sonra her sabah birlikte take a walk, yürüyüşe çıkarlar. They have lots of things to talk about. Çok fazla konuşacak şeyleri var. Because. Çünkü they both have babies. İkisinin de bebeği varmış. İkisinin de bebeği varsa o zaman they, burada boşluk, the similar interests, benzer ilgi alanlarını Paylaşıyorlar, sahipler. And problems ve benzer sorunları sahipler ya da paylaşıyorlar gibi bir kelime bulmamız lazım boşluğu doldurmak için. Şimdi baktığımız zaman dislike, sevmemek, hoşlanmamak. Yani boşluğu bakın, eğer ki tam emin olamıyorsan koy. Onlar benzer ilgi alanlarını ve problemleri sevmiyorlar. Olmaz. Share paylaşmak. Paylaşıyorlar. Bu uyduğun zaten söylemiştik. They join. Join katılmak. Yani ilgi alanlarına katılmak ya da problemlere katılmak olmaz. Attend de aynı şekilde bir şeye katılmak anlamı var. Buradaki en iyi şıkkımız, yani doğru olan şey share. 10. soruya geldiğimizde read the dialogue and answer the question. Yine diyaloğu okuyalım ve soruyu cevaplandıralım. Diyaloğa geçmeden önce soru bakalım bizden ne istiyor? Which answer can be a reason? Hangi cevap nedeni olabilir? Bir neden olabilir. Ne için? For refusing the offer. Teklifi reddetme nedeni olabilir diyor. Yukarıdaki boşluğu doldurmamız lazım çünkü. Şimdi Eleanor and Lucy. Eleanor ne diyor? We are having a picnic this Friday after school. Okuldan sonra bu cuma bir piknik düzenliyoruz. Would you like to come with us? Bizimle gelmek ister misin? Lucy ne diyor? Thank you, I'd love to. Ya, teşekkürler, isterdim ama diyor ve bir sebep belirtiyor. Şimdi devamında bakalım. Şimdi sebebi neymiş? Devamında anlayabiliriz. Eleanor diyor ki what is this preparation for? Preparation hazırlık demek. Bu hazırlık ne için? Lucy de diyor ki it's all for his birthday. Hepsi onun doğum günü için diyor bak. His dediği için zaten burada bizim bir ipucumuz var aslında. Yani erkek olduğunu anlıyoruz. Onun doğum günü için. O zaman bir şey hazırlığında değil mi? Doğum günü hazırlığında ne yapılır? Şıklarda onu arayacağız. Yani onu söylerse boşluğu doldurabiliriz. I have dance classes after the school. Okuldan sonra dans dersim var. Hayır, yukarıdaki, yani tam bahane ama yukarıdaki hani onun doğum gününe hazırlık için bu hazırlığı yapacağım diyor. Bu uygun değil. I must decorate my brother's room. Erkek kardeşimin odasını dekore etmeliyim. Bu uygun. Evet, doğum günü için olabilir. Yine de diğer şıklara bakalım. I shall study for the math exam. Matematik sınavı için çalışmam gerekiyor. Hayır, yukarıda sınavla ilgili bir bilgi yok. I'm going to meet a friend. Bir arkadaşla buluşacağım. Hayır, yukarıda ona benzer de bir bilgi yok. Burada en uygunu I must decorate my brother's room. Erkek kardeşimin odasını dekore etmeliyim diyor. Buradaki doğru cevabımız, yani parçayı dolduracak olan cümle B şıkkı. Evet, sorularımız burada sona erdi. Bu sunumu bizler için hazırlayan Selçuk öğretmenime çok, çok teşekkür ediyorum. Diğer üniteler için de yine aynı şekilde kazanım testlerini video olarak paylaşacağım. Başarılar dilerim. Her zaman iyi çalışın. Kendinize çok iyi bakın.